Zekunater. Onunu sikim neler bu? Oğlum Spektrum falan Gama falan atmış. Abi sen ne diyorsun?
Ha, bende de var bu kadar ya.
Gama 2 falan atmış oğlum.
<clears throat> Gama 2 değerli mi o kadar?
Subhanallah ya Rabbi. Abi şu klibe baksanız Allah aşkına, yayını açsanıza.
İzledim izledim. O ne kanka <laughs> adam.
Açtım.
<laughs>
Evet. Flash yedim iki tane.
Arttı ama.
<laughs> O ne lan? <laughs> O ne lan yapıyoruz ya.
O ne lan?
Çok saçma bir adam.
Ne diyor oğlum?
Adam da atmamış ya. Vurmamış.
<laughs> O ne lan?
O ne lan? <laughs>
<laughs>
O ne lan?
Ay, kanka çok kötü bir trade bu ya.
Dolama ile takas yapamazsınız diyor.
Niye?
Bilmiyorum, yaptırmıyor.
Abim ben kaçtım.
Cibocuğum kendine çok iyi bak Cibocuğum.
Öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Seviliyorsun. Hadi bakalım.
Bye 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 bye.
Şimdi 1, 2, 3. 3 tane gamamız var. 3 gamamızı bir açalım. You must enable the Steam community in game and restart. Ha? Nasıl yani? Var.
Evet abi atıldın abi.
Vakban mı diyorsun?
Açık zaten.
Canlı banlı.
Ne bak oğlum ya.
Ha? <laughs> Canlı banlı dedim ya bir de.
Bitrate yüksek. Düşük değil. Ataberk'in yayına bak, nasıl olabiliyor bu abi? Kafayı yiyeceğim. Abi bana yayın baktırmayın. Ne oluyor Burak? Baksana Ataberk'in yayına. Ne olmuş?
Abi 460K bot var ya, onu söylüyorlar.
Adama 1 milyon attılar ama.
Kanka yeter artık ya.
Amına koyayım bugün 1 milyon izlendim ya.
Bizimki 1 milyondu.
Hadi kanka ya.
Yani.
Abi şaşırmayın artık şunlara ne olur ya.
Şaşırmayın abi. Her seferinde şok oluyorsunuz amına koyayım. Atıyorlar işte. Çünkü çok kolay bunu atmak.
Abi 1 milyon.
Ya abicim. Açık ama. Ben onu hiç kapatmadım ki.
Evet, ben de trade atamıyorum sana.
Aç şu kasayı artık. Aç şu kasayı artık ya.
Steam'i komple quitleyip bir daha açma işine ne dersin?
Bir dakika, bir settings'ten bakacağım. Belki kapalı mı acaba?
Ferit'im demokrasiye ne dersin,
Game.
Ben takas da atamıyorum.
Apex vesaire pub diye bir oylama mı açsaks acaba?
Bir gariplik var sende.
Abi demokrasi benim kanalda hiçbir zaman olmadı.
Ataberk 462K ne la?
Kardeş.
<laughs> Bu ne la kardeş? Bu adam kaç izleniyor?
<laughs> 462 lan.
Çok oluyor ya millet.
Ben de atamıyorum sana kasa normalde. Bir sürü kasa atacaktım. Oğlum atan atmış ama. Buglandık mı ya? Aa, AC yüzünden mi diyorsunuz? Kapadım AC'yi de. Face'te de quit attım.
Ne alakası var ama.
AC'yi kapayınca bak Face CS'yi de kapadı.
Yaşasın mutlak monarşi, canını yerim, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim abi. Kusura bakma gerçekten Apex. Bir kere girdim Apex'e geçenlerde. Bundan bir 8 ay önce falan. Herkes piç olmuş abi Apex'in. Yürüyemiyorum bile yani. Ataberk'e fena bot attılar ya. Ne diyorsun ya abi? Allah Allah. Harbi şeydenmiş, anti cheat'ten galiba. Ne olur ki? Ne olur ya? Ataberk'e 400K attılar abi. Ne diyorsun Barış? Abi bu işte bir iş var ya. Amaçları ne acaba?
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
<laughs> Gama kaç var? Gama 2 2 tane mi var? Gama 2 2 tane var abi. Çekelim buyurun. Bana 1 milyon attılar bugün. 3 mü vardı lan? Tamam alırız bir tane daha. Macunu yedi, dans etti. Ya hadi be abi ya. Hadi ya. Hadi ya. Abi Eray Story acil bakmam lazım. Bir saniye ya. Çok önemli benim için.
Allah Allah.
Eray Can Özkenar. Yayına giriyormuş abi. 4 saat önce atmış. Onu yazanı banla. Ne kodumun çocuğu.
Abi sen son bir haftada normal hayatının 3-4 katı fazla yaşlandın galiba. Niye abi? Ne alaka amına koyayım? Boşa bak. Yaptığınız salak şakaları yiyorum diye mi? Halbuki ben size karşı iyi niyetli yaklaşıyorum. Ayrıca Fenerbahçeliyim. Normal yani o kadar yaşlanmamız. Spektrum 2 kaç tane? 2 2. Her seferinde diyorum ki ulan bu sefer de trollememişlerdir ya. Ya bu sefer bu kadar orospu çocuğu olmamıştır ya bu diyorum. İnanıyorum. Gel geliyor yapıyor her seferinde aynı o derecede. Ama piçlik bu kanka. Yani kusura bakmayın, onun adı o. Tamam, ağır geldiyse özür dilerim küfür.
İsmet diyor. Siz aşağıda çalışıyorsunuz diyor.
Kafayı durduramıyorum.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum diyor. Uyuyamıyorum diyor.
Hadi. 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 Chroma 2 kaç? Bir amına koyayım ya. Aşure gibi kasa yollamış. Her şeyden birer ikişer tane. İkişer tane. Bu ara konuşmayı da zor başarıyorum. ABR'yi kasteden arkadaş X-Story'den bahsetmişler. Eray yayında Twitter'dan bir olay hakkında konuştu, ondan diyorlar. Ya çok da sikime amına koyayım ya. Çok da sikime ya.
Macunu yedi, dans etti.
Lords'un her şeyi seni ilgilendirir. Abi Eray'ın kendi Twitter topluluğundaki drama da ilgilendirmesin ya. Boş bir drama, ben biliyorum onu. Eray'ın, ben anlatayım size. Eray'ın Twitter topluluğunda sürekli böyle bir Sercan'la Eray'ı vs attırma şekli var. İşte Sercan o iyiymiş falan. Yani Eray'ın ekibini sürekli bir sidik yarıştırıyorlar toplulukta. Eray da bugün ona kızdı. Benim her şeyden haberim var oğlum, siz rahat olun. Ama kayda değer bir drama değil yani bu. Ne diyeyim ki buna amına koyayım. Eray zaten kendi yayınında cevabını verdi.
Ne derin bir adam ya.
Saçma sapan. Biz de deriniz yani.
Abi.
Vay.
Vay. Vay.
Vay.
Allah abi.
Vay. Vay.
Hayretler olsun ya.
Sen gelir miydin ya buralara?
Üstüme iyilik sağlık.
Şizo bugün 1 milyon izlendim.
1 milyon mu izlendin?
1 milyon 75 bin izlendim abi.
Abi yayını kapat, kıcaba bakalım hemen.
<laughs>
Direkt artmıştır bu arada.
<laughs>
Net artmama ihtimali yok.
Oğlum ne artma? 10 dakika bile izlenmedim ki, nasıl artacak?
Vay vay vay.
Her şey etki eder de.
Yeter abi, 1 milyon
Yakışıklı geliyor,
1 milyon ortalamayı var
diyorsun ya.
yakışıklı.
ya, nasıl ettiler biliyor musun sen?
<laughs>
Senin averajın şu an 100 bin falan. <laughs> Averaj 100 bin bu yayını ya.
Yok Jamilo, sormadım. Ya hiçbir şey çıkmadı ya. Şizo gene çıkmadı ya.
Jamir yok.
Çıkmadı abi.
Para babasısın ya. Aç işte amına koyayım bütün kasaları ya.
Ay. Ya bu ara sendeki bu ne bu ya? Bir aydır bana para babasın deyip duruyor amına koyayım.
Doğru diyor.
Para babasısın abi. Yalan mı?
Değilim abi, değilim. Azaldı param. Chat'te abone olmuyor bu arada ya. Çok az abone oluyorlar. Küstüm ya. 2 haftadır full yayın açıyorum abi.
Kaç abonen var?
800 yük.
Cük.
800. 804.
Çarpı 5.
Ark Raiders gelir. Aa, lan.
Ah lan Şizo. Uyandığında peki o boşluğu hissettin mi?
Lan.
Ark Raiders'a tıklayıp bir denedin mi şansın?
Yok.
Uninstall yazısını gördün mü?
Yok abi ya. Yok abi, biz onu sildik zaten ya.
Biz direkt sildik abi zaten.
Burak'la.
Pardon abi ya.
Hiç de şey demedim ya. Art değil sonrası da oynasam hiç demedim yani.
Pardon ya beyler. Ben dedim ama. Çok kötü abi. Bu kasalar çok kötü ya. Çıksa bile ne çıkacak ki bunlardan? Lafero senin kafanda kulaklık göçüğü var mı? Yok abi. Benim kafam çok iyi. Top yani. Tam. Kafam perfect bir top.
Abi ne oldu?
O yüzden diyorum. Kel olsam var ya efsane kafam olur yani. Ama Aysu istemiyor işte. Ona yapacak bir şey yok.
Zaten kelsin abi. Bir şey diyemiyorum buna da. Ne yapayım, dayımın genetikleri amına koyayım. Lanet olsun genetikler. Şizo PUBG abi.